Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail, Bir Baba Oğulun Tevhid Sınavı. İbrahim, oldukça uzun süreden beri içinde yaşadığı toplumun inanç sistemini ve dini değerlerini sorgulayıp duruyordu. İnsanlar bazı gök cisimlerinin ve bunları temsil eden putların kendileri üzerinde etkin olduğuna inanıyor, yaz, kış ve baharın, soğuk ve sıcağın, gece ve gündüzün onların eseri olduğunu düşünüyorlardı. Hayat üzerinde bu kadar etkili olan varlıklar onlara göre ancak Tanrı olabilirdi. Toplumun ilah bilerek taptığı bu varlıklar İbrahim'i tatmin etmiyordu. Zira İbrahim her birini teker teker gözlemlemiş ve Tanrı olup olamayacağını sorgulamıştı. Gece parlayan bir yıldızın ve ayın bütün ışıltısına rağmen gündüz olunca batıp kaybolduğunu fark etmişti. Aynı şey akşam olunca batan güneş için de geçerliydi. Bir tanrı nasıl batıp yok olabilirdi? O yok olduğu zaman kainatı kim idare edecekti? Onun asla yok olmaması gerekirdi. Evet, gerçek Rab böyle bir varlık olmalıydı. İşte tabiatı gözleyip bundan elde ettiği verilerden akli sonuçlar çıkararak yavaş yavaş gerçeğe ulaşıyordu. Gün gelecek, ben Hakk'a yönelen birisi olarak yüzümü gökleri ve yeri yaratana döndürdüm. Ben Allah'a ortak koşanlardan değilim diyecekti. Her vesileyle tefekküre devam ediyor, kulluk bilincini destekleyip kuvvetlendirecek şeyler üzerinde uzun uzun düşünüyordu. Bu kez karşısında ölmüş bir hayvan cesedi vardı. Yırtıcı hayvanlar tarafından parçalanmış, kemikleri dağılmış bir cesetti bu. Yine düşünmeye başladı. Şüphesiz Rab, bunu bile yırtıcı hayvanların kursaklarından toparlayıp bir araya getirecek, sonra da yeniden diriltecek kudrete sahip olmalı diye düşündü. Ama bilmek, görmek gibi değildi. Görmek daha net bilgi verir, insanın daha hızlı yol almasını sağlardı. Düşünceleri diline döküldü. Rabbim, ölüleri nasıl diriltiyorsun bana göster. Yoksa inanmıyor musun? Hayır, inanıyorum ama kalbimin mutmain olması için görmek istiyorum. O halde 4 tane kuş yakala. Onları yanına al. Sonra kesip parçala. Her dağın başına onlardan bir parça koy. Sonra da onları kendine çağır. Koşarak sana geldiklerini göreceksin. Bil ki Allah azizdir, hakimdir. Şu halde teslimiyet göster. Alemlerin Rabbine teslim oluyorum.
Hz. İbrahim artık hazırdı. Allah Teala aklıyla ve gönlüyle tam manada mutmain olan Hz. İbrahim'e bazı sahifeler vahyetti ve onu kavmini hidayete çağırmakla görevlendirdi. Tebliğ görevi başlamıştı. Bildiği, inandığı, tecrübe ettiği şeyleri bir an önce başta babası Azer olmak üzere bütün toplumla paylaşmak istiyordu. Ancak bunun için riskli bir yol seçmişti. Hz. İbrahim bir bayram günü halkın meşguliyetinden faydalanarak puthaneye girdi ve baltasıyla buradaki bütün putları kırdı. Sadece en büyük putu bıraktı ve elindeki baltayı onun boynuna astı. Halk kutsal değerlerine yöneltilen bu saldırıyı öğrendiğinde büyük bir şok yaşamıştı. Buna kim cüret etmişti? Ancak zanlı belliydi. Uzun süredir putları diline dolayan İbrahim. Hz. İbrahim hemen Kral Nemrud'un huzuruna çıkartıldı. İleri gelenlerle yüzleştirildi. Ey İbrahim, bu işi putlarımıza sen mi yaptın? Şu büyükleri yapmış olabilir. Ona bir sorun bakalım, belki söyler. Tabii eğer putlar konuşursa. Bunların konuşamayacağını sen de biliyorsun. O halde Allah'ı bırakıp size ne faydası ne de zararı dokunan bu şeylere neden tapıyorsunuz? Size de Allah'ı bırakıp taptığınız bu şeylere de yazıklar olsun. Hala akıllanmayacak mısınız? Ama Nemrutlar, dünya kralları, bu vasıflarını hiçe sayan yaklaşımları elbette baş düşman addedecekti. Bu düşmanın yaptığı cezasız kalmamalıydı. Kral Nemrut ve adamları ona verilecek cezayı tartışmaktaydı. Nihayet karar verildi. Eğer cezalandıracaksanız yakın onu. Böylece ilahlarınızın öcünü almış olursunuz. Hz. İbrahim'i hemen hapsettiler. Büyük bir ateş yaktılar. İbrahim'i içine atacaklardı. Ama İbrahim sakin, İbrahim vakarlı, mütevekkil bir şekilde tek olan Rabbine yakararak onun kendisine yeteceğini ve ne güzel vekil olduğunu söyledi. Bu son cümlesi oldu. Hz. İbrahim'i ateşe ittiler. Ancak aynı anda daha İbrahim ateşe düşmeden ilahi bir nida yankılandı. Ey ateş! İbrahim'e karşı serin ve güvenli ol. Yanına bile yanaşamadıkları harlı ateşin kendiliğinden sönmesini beklediler. Ateşin içinde bir şeyler seçilir gibi olduğunda hepsi dehşete düşmüştü. İşte İbrahim hala oradaydı. Hem de sapasağlam. Hakikati görmek isteyenler için bundan daha büyük bir mucize olabilir miydi?
Hazreti İbrahim son bir ümitle babasına dönüp yine tevhidi anlattı. Fakat babasının putlarından vazgeçmeye niyeti yoktu. Üstelik artık oğlunu yanında da istemiyordu. Hicretten başka çare yoktu. Babasının dahi kendisinden yüz çevirdiği Hazreti İbrahim, eşi Sare ve bir avuç taraftarıyla doğup büyüdüğü Urfa'yı terk etti ve Allah Teala'nın kendilerine vaat ettiği bereketli topraklara, Şam'a doğru yola çıktı. Zira İbrahim, Nemrud'un ülkesinde daha fazla kalamayacağını anlamıştı. Her peygamber gibi o da hicret etmek durumundaydı ve şöyle dua etti. Ben Rabbime gidiyorum. O bana doğru yolu gösterecek. Rabbim, bana salihlerden olacak bir evlat ver. Hz. İbrahim, mücadele dolu uzun bir ömrün sonunda artık yaşlanmıştı. Kendini yalnız hissetmekte ve bu yalnızlığa son verecek bir evlat istemekteydi. Evlat özlemi o kadar büyüktür ki, bir gün adakta bulundu. Eğer Allah bana bir erkek evlat verirse, onu kendisine kurban edeceğim. Ancak eşi Sare de oldukça yaşlıydı. Eşinin evlat özlemini bilen ama anne olma yaşının geçtiğini düşünen bu muhterem kadın bir fedakarlıkta bulundu. Eşi Hazreti İbrahim'i elinin altında çalışan ve ev işlerinde kendisine yardımcı olan cariyeleri Hacer'le evlendirdi. Kısa bir süre sonra Hazreti İbrahim'e yumuşak başlı, iyi ve hayırlı bir evladın müjdesi verilmişti. Peygamber evinde bütün ilgi artık bu küçük çocuğun İsmail'in üzerindeydi. Aile mutluydu. Ancak Sare, Hacer'i kendi rızasıyla İbrahim'le evlendirmesine rağmen İsmail'in doğumuyla kıskançlığa kapılmıştı ve onlarla bir arada yaşamak istemiyordu. Kısa süren mutluluk çetin bir imtihana dönüşecekti. Zira Allah Teala Hazreti İbrahim'den eşi Hacer'le çocuğunu Kabe'nin bulunduğu yere götürüp bırakmasını istedi. Bu ulu peygamber hiç tereddüt göstermeden eşini ve henüz anne sütü emmekte olan biricik oğlunu yanına alıp yola çıktı. Çölün ortasında o gün için oldukça ıssız, bir damla suyun, bir tutam otun dahi bulunmadığı bir vadiye ailesini bıraktı. Anne ve bebeğin yanında sadece küçük bir kırba su ve az miktarda azık vardı. Hazreti İbrahim geldiği tarafa dönüp yürüdüğünde eşi Hacer arkasından koşmaya başladı. Bizi kimsenin yaşamadığı bu topraklara terk edip gidecek misin? İbrahim'in gözlerine bakan Hacer durumu anlar gibi olmuştu. Bizi burada bırakmanı sana Rabbin mi emretti? Evet, bu Rabbimin emridir. Sizleri ona emanet ediyorum. Öyleyse hiç korkma, o bizi korur ve bize zarar gelmesine mani olur.
Hacer, su akmaz, ekin bitmez bir yerde bıraktığı küçük yavrusuna dönerken, İbrahim de yoluna devam etmişti. Aklında ve dualarında eşi ve çocuğu vardı. Rabbimiz, ben çocuklarımdan bazısını senin kutsal evinin, Kabe'nin yanında ekin bitmez bir vadiye yerleştirdim. Rabbimiz, namazı dosdoğru kılmaları için böyle yaptım. Sen de insanlardan bir kısmının gönüllerini onlara meylettir. Onları ürünlerden rızıklandır, umulur ki şükrederler. Hacer ve İsmail artık yalnızdı. Çok geçmeden suları bitti. Çaresizdiler. Anne karşıdaki Safa tepesine baktı. Oraya çıksa birilerini görebilir miydi? Hızla tepeye tırmandı. Karşısındaki vadiyi gözleriyle taradı. Hayır, hiç kimse yoktu. Tepeden indi, yavrusunun bulunduğu Merve mevkiine koştu. Yeniden Safa'ya yöneldi. Sonra yine Merve'ye koştu. Bu gelgit tam 7 kere tekrarlanmıştı. İşte hac ibadeti esnasında Safa ile Merve arasındaki 7 say, Hacer'in bu koşuşturmasını sembolize etmekteydi. Ümitler kırılmak üzereyken birden hatiften bazı sesler işitti. Hayal mi diye düşünürken az ileride topuklarıyla ya da kanatlarıyla kumları kazan bir melek gördü. Cebrail. Emanetin yüce sahibi emanetini zayi eder mi diye düşünürken su şırıltısını işitti. Berrak ve serin zemzem. Hacer koştu. Suyun çıktığı yeri eliyle düzeltip küçük bir havuz haline getirdi. Asırlar sonra İsmail'in neslinden gelecek başka bir peygamber, alemlerin efendisi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bu sahneyi yorumlayacak ve eğer Hacer havuz yapmayıp suyu kendi haline bıraksaydı, şimdi zemzem bir nehir olmuş akıyordu diyecekti. Hacer bu havuzcukta biriken suları hemen kırbasına doldurdu. Oğluna koştu ve kurumuş dudaklarını suyla buluşturdu. Sonra kendisi içti doyasıya. Yeniden birikmeye başlayan sütüyle yavrusunu emzirip doyurdu. Allah'ın elçisi melek kaybolmadan önce müjdeyi verdi. Size zarar gelmesinden sakın korkmayın. İşte şurası Allah'ın evi haline gelecek. O evi şu çocukla babası inşa edecek. Allah sevdiği kimseleri zayi etmez. Hacer bu müjdeden Hazreti İbrahim'in tekrar kendilerine döneceğini anlamış, eşini beklemeye başlamıştı. Diğer taraftan da Zemzem'in hayat verdiği bu vadideki değişimi izliyordu. Tatlı ve serin suyu sebebiyle ziyaretçisi artan vadide yavaş yavaş bir şehir oluşmaya başlamıştı.
Mekke adım adım tarih sahnesine çıkıyor, kutlu ve son elçi için, Peygamber Efendimiz için gün sayıyordu. Zaman su gibi akmış, İsmail koşup oynayacak çağa gelmişti. Babasının ziyaretleri onu çok mutlu ediyordu. Ancak bu son gelişinde babasını oldukça düşünceli görmüştü. Nihayet babası onu karşısına aldı ve kendisi doğmadan önce yaptığı adaktan bahsetti. Yavrum, bir süredir rüyamda adağını yerine getir diye sesleniliyor. Sonra da seni kurban ettiğimi görüyorum. Bu işe sen ne dersin? Babacığım, sana ne emrediliyorsa yerine getir. Allah'ın izniyle ne kadar sabırlı olduğumu göreceksin. İbrahim'in beklediği, belki de umduğu cevap buydu. Bu öylesine teslimiyet dolu ve olgun bir cevaptı ki, ancak geleceğin peygamberi olan bir çocuğun ağzına yakışıyordu. Evet, İbrahim bir peygamberdi. Ama aynı zamanda yüreği evlat sevgisiyle çarpan merhamet timsali bir babaydı. Böyle ağır bir ahdi yerine getirirken bile çocuğuna danışacak kadar duyarlı bir baba. Ancak emir büyük yerdendi ve itaat gerektiğinin ikisi de farkındaydı. Baba çocuğunun elinden tutup görevini ifa edeceği yere doğru ilerledi. Olayı uzaktan izleyen şeytana gün doğmuştu. Bir babayı, bir çocuğu veya bir anneyi Allah'ın emrine uymaktan vazgeçirmek için bundan daha büyük bir fırsat olabilir miydi? Fakat Hazreti İbrahim, peygamber ferasetiyle durumu fark etmişti. Şeytana 7 taş attı. Şeytan vazgeçmedi. Onu caydırmak için konuşuyor, önünü kesiyordu. Biraz sonra yine karşılarına çıktı. Fakat Hazreti İbrahim ona meydan vermedi. 7 taş daha attı. Sonra peşlerini bırakmaya niyeti olmayan şeytana 7 taş daha. İşte hacıların şeytan taşlaması, işte cemreler de bu tablonun yeniden canlandırılmasıydı. Ama şeytan şeytanlığına devam etmekteydi. Önce anneye, ardından çocuğunun yanına sokuldu. Ama her ikisinde de cevap aynıydı. Eğer bu Rabbimizin emri ise itaat etmekten daha güzel ne olabilir? İstenilen yere geldiğinde İbrahim durdu. Çocuk vaktin geldiğini anlamıştı. Tereddüt etmeden yere yattı, gül yanağını toprağa koydu. Babasından yüzünü örtmesini ve ellerini bağlamasını, üzerindeki kıyafeti ise çıkartarak ölümünden sonra kefen olarak kullanmasını istedi. İbrahim bıçağını çıkarttı. İkisinde de evet hüzün var ama zerre kadar tereddüt yok. Dillerde dua, gözler kapandı. Tam bu sırada hemen yanlarında Allah Teala'nın bir elçisi belirdi. Yanında büyük ve gösterişli bir koç. Sonra ufku dolduran bir ses işitildi. Ey İbrahim! Gördüğün rüyanın hükmünü yerine getirdin. Biz iyilik yapanları böyle mükafatlandırırız. Şüphesiz bu apaçık bir imtihandır.
İbrahim'in, İsmail'in ve Hacer'in imtihanı ve başarılmıştı. Bu koç da İsmail'e karşılık bir fidyeydi. Şüphesiz bu olaydan elde edilen tek şey Rabbin rızası değildi. Allah Teala sonradan gelecek nesiller için İbrahim'i örnek gösterecek, onu daima selam ve muhabbetle anacak, imanının bütünlüğüne dikkat çekecekti. Ama İbrahim'de hep aynı tevazu, hep aynı dua. Rabbim, beni dosdoğru ibadet edenlerden eyle. Zürriyetimden de böyle ibadet edenler yarat. Rabbim, dualarımı kabul et. Rabbim, hesapların görüleceği kıyamet gününde beni, ana babamı ve tüm inananları bağışla. Hz. İbrahim'in babasına olan istiğfarı hariç, dualarının kabul edilip edilmediğini görmesi için çok beklemesi gerekmeyecekti. Zira hemen yanı başındaki oğlu İsmail de peygamberlikle görevlendirilecek, vahiy ile şereflendirilecekti. O da Allah'ın hidayete ulaştırıp alemlere üstün kıldığı zümrenin önde gelen mensuplarından olacaktı. Ancak Allah Teala Hz. İbrahim'e asıl üstünlüğü tevhid inancının imamlığı ve önderliği vasfıyla bahşedecekti. Bu doğrultuda Hz. İbrahim ve Hz. İsmail, yeryüzünde Allah'a adanan ve tek yaratıcı inancını simgeleyen ilk mabet olan Kabe'nin inşasıyla görevlendirilecekti. O günden itibaren tek Allah'a tapan ve tapacak tüm müminler için kıyamete kadar kalıcı olan bu kutsal değerin inşası, bu baba oğula nasip olacaktı. Allah Teala öncelikle Kabe'nin inşa edileceği yeri onlara bildirir. Hz. İbrahim iki kez Mekke'ye giderek oğlu İsmail'i ziyaret eder ve ona Rabbinin burada kendisi için bir beyt yapmayı emrettiğini haber verir. İsmail de babasına destek olarak Rabbine itaat etmesini, kendisinin de ona yardım edeceğini söyler. Hz. İbrahim ve Hz. İsmail burada temelleri yavaş yavaş yükseltirler ve "Ey Rabbimiz, bizden bunu kabul buyur. Şüphesiz sen işitensin, bilensin" diyerek dua ederler. Böylece Mekke'de insanlar için inşa edilen bu ilk mabet, alemlere hidayet kaynağı olacak bu mübarek Beytullah ortaya çıkar. Baba oğul iki peygamber görevlerini yerine getirir ve yine nesilleri için dua ederler. Bu duaların kabul senedi İsmail soyundan gelen Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem olacaktır. Görevin tamamlanması üzerine Cenab-ı Allah, Kabe'nin İbrahim tarafından inşa edilen bu makamın insanlar için ibadet edecekleri ve kendilerini güvende hissedecekleri bir yer olduğunu ilan eder ve hac ibadetinin inananlara duyurulmasını ister.
Hz. İbrahim, Kur'an'ın anlatımına göre hak dine yönelip Allah'a boyun eğen, bütün iyi sıfatları kendinde toplayan bir önder, Rabbinin nimetlerine her zaman şükreden iyi bir kuldur. Bu nedenle Allah tarafından seçilmiş ve hak yola iletilmiştir. Kendisine bu dünyada nice güzellikler ve yüce bir makam verilmiş, ahiret içinse salih kullar sınıfına dahil edilmiştir. İbrahim aleyhisselam, tevhiddeki örnekliğiyle tüm inananların önderi olmuştur. İnsanlık tarihindeki tevhid mücadelesinin öncü isimlerinden olan Hazreti İbrahim'in bu örnekliği, Kur'an'da da şöyle ifade edilmiştir. Andolsun onlarda, İbrahim ve beraberindekilerde sizin için Allah'ı ve ahiret gününü arzu edenler için güzel bir örnek vardır. Allah Teala'nın bu çerçevede son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa'ya tavsiye ve emrettiği din de yine Hazreti İbrahim'in takip ettiği tek ilah öğretisidir. Bu nedenle Allah, muhataplarına İslam'ı anlatırken Hazreti İbrahim ve öğretilerine atıfta bulunur. İslam'ın müntesiplerine tavsiye edilen de yine İbrahim'in Hanif dinidir. Kur'an'ın beyanına göre böyle bir inanç sistemine sahip olan İbrahim'in dininden ancak kendini bilmeyen, yaratılış amacına ve fıtratına muhalefet edenler yüz çevirir. Bu vasıflarıyla Hazreti İbrahim her açıdan örnek bir birey, kendisine uyulacak bir kuldur. Bir insan olması vasfıyla o, İbrahimi dinlerin babasıdır. Her şeyden önce son derece ağırbaşlı, insanlara karşı yumuşak huylu, misafirperver ve dürüsttür. Bütün bu özelliklerinden dolayı Allah Teala onu kendine dost edinmiştir. Cenab-ı Allah'la Hazreti İbrahim arasındaki bu dostluk ilişkisi, Allah Teala İbrahim'i nasıl dost edindiyse, beni de öyle dost edinmiştir buyuran Allah Resulü için de ölçü olmuştur. Bu sebeple kıyamet günü Hazreti Peygamberle Hazreti İbrahim'in makamları karşı karşıya olacaktır. Yine bu sebeple Resul-i Ekrem kendisine, "Ey insanların en hayırlısı" şeklinde seslenen bir sahabiye, "Bu söylediğin İbrahim aleyhisselamdır" buyurmuştur. Hazreti İsmail de babası gibi sözüne sadık, ibadetlere sımsıkı sarılmalarını ümmetine emreden bir tevhid taraftarıydı. Bu yoldaki çabaları sebebiyle Rabbi katında rızaya ulaşmış bir Allah dostudur. Bu peygamberler ailesinin ahlakı, aile bireyleri ve çevresi için de bir ihsan ve bereket vesilesidir. Bu sebeple Hz. İbrahim'in gününden beri sunulan ikram ve yedirilen yemeğe karşı misafirin duası hep Halil İbrahim bereketidir. Bu dua onun neslinden gelen Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin de dilindedir.
Senenin ilk mahsulünü kendisine getiren ashabına Allah Resulü'nün yaptığı duada Hazreti İbrahim'e atıf vardır. Allah'ım, meyvelerimizi bereketli kıl, memleketimizi bereketli kıl, ölçeklerimizi bereketli kıl. Allah'ım, İbrahim senin kulun, dostun ve peygamberindi. Ben de senin kulun ve peygamberinim. İşte bu özelliklerinden dolayı Resul-i Ekrem'in peygamberler içinden seçtiği dost, Allah dostu İbrahim'dir. Her peygamberin diğer peygamberlerden bir dostu vardır. Benim dostumsa atam ve Rabbimin dost edindiği İbrahim'dir. Ahlak ve karakterindeki bu yakınlık ve benzerlik, bu iki dostun vücutlarına da yansımıştır. Nitekim Allah'la buluştuğu Miraç gecesinde bütün peygamberlerle görüşen Hazreti Peygamber, onlar içinde en çok İbrahim'le benzeştiğini söyler. Kendi neslinden gelen, hem ahlaken hem bedenen kendisine bu kadar benzeyen Hazreti Muhammed'in ümmetine karşı İbrahim de ilgisiz değildir. Miraç gecesi bu son ve mükemmel dinin hayırlı ümmetine şu tavsiyede bulunur. Ya Muhammed, ümmetine benden selam söyle ve onlara bildir ki, cennetin toprağı güzel, suyu tatlıdır. Cennette ovalar vardır. Buraların ağacı ise Sübhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve Allahu ekber. Allah'ı her türlü eksiklikten tenzih ederim. Allah'a hamd ederim. Allah'tan başka ilah yoktur ve Allah en büyüktür cümlesidir. Hazreti İbrahim pek çok güzellikte ilktir. İlk defa sünnet olan odur. Ayrıca bıyıkları kısaltmak, tırnak kesmek, misafir ağırlamak gibi güzel özellikler onun sünnetidir. Saçına ak düşen ilk kişi de yine Hazreti İbrahim'dir. Evet, insanın saçının beyazlaması da bir güzelliktir, olgunluk alametidir. Ama bu durumu İbrahim gibi algılamak şartıyla. İbrahim saçının ağardığını görünce sormuştur. Ya Rabbi bu nedir? Vakardır, olgunluktur ya İbrahim. Rabbim vakarımı artır. Rabbimiz vakarımızı artır.